Merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin niyetine arkadaşlar hem yıldızname bakacağım hem de sizin niyetinize çıkan esmaları yorumlayacağım. Bakalım bugün sizlerin niyetinde neler çıkacak. Bu arada arkadaşlar genel bir yıldızname falı olacağı için biraz farklı olabilir, size biraz değişik gelebilir. Uyanları kabul edin, uymayanları evrene gönderin. Gördüklerimi, hislerim doğrultusunda yorumlayacağım siz değerli izleyenlerim. Şimdiden kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni atan arkadaşlarım hepsine çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız canlarım. İyi ki kanalımdasınız. İyi ki yanımdasınız. O güzel yorumlarınız benim bu yuvamı çok güzel bir şekilde ısıtıyor arkadaşlar. Videomuzun devamını gelmesini istiyorsanız eğer lütfen ama lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Şu an ekranımın karşısında beni kim izliyorsa siz değerli izleyenlerim, onun niyetine olsun. Belki kendiniz için dinleyebilirsiniz, eşiniz için, evladınız için, torununuz için, böyle şifa niyetine olsun inşallah. Hadi bakalım, önce yıldıznamemize biraz bakalım, sonra esmalarımızla devam edelim. Şöyle birkaç günlük olsun arkadaşlar. Bu yakın zamanda yine bir 3 günlük bakmıştık ama yine bir 5 günlük süre zarfında sizlerin neler bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok eski bir yıldızname arkadaşlar bu. Bana el veren kişiden bana geldi. Umarım şifalanırsınız. Aldı verdi dengesini kurmak için lütfen ama lütfen videomu beğenin siz değerli izleyenlerim. Şimdi burada şöyle bir 50 rakamımız var ama şöyle bir 50'li süreç içerisinde olabilir. Yaklaşık böyle bir 2 ay öncesi, 2 yıl öncesi, 2 hafta öncesi de olabilir siz değerli izleyenlerim. Eşiyle problem yaşayan birisi var. Bu eşiyle problem yaşamanın iki sebebi var. Biri böyle dış etkenlerle daha çok etki altında kalmış, dış etkenlerin etkisi altında üçüncü kişi olabilir. Anne, baba, kardeş ya da arkadaşlarının lafıyla hareket eden bir taraf var. Bu sizi çok fazla üzüyor, yıpratıyor. Böyle yuvanıza olan, ilişkinize olan artık bağlılığınızı bir nebze olsun çökertmiş arkadaşlar. Siz ne kadar böyle dört kolla, dört elle derler ya hani sarılıyorsunuz, kucak açıyorsunuz, toparlamaya çalışıyorsunuz. Üzgünlüğünüzü, kırgınlığınızı ifade etmede böyle özenli cümleler kursanız da karşı taraf sizi hiçbir şekilde anlamıyor. Size karşı soğuk davranıyor, eve karşı soğuk davranıyor, evlatlarına karşı soğuk davranıyor. O evin içinde ne yenilmiş, ne dökülmüş, ne kırılmış hiç umrunda değil. Yatmak için eve geliyor. Hani böyle başka bir imkanı olsa onu bile uygulamayacak arkadaşlar. Yani yatma imkanını falan hani çok e, Gitgellerde olmuş kafasında, böyle gideyim mi gitmeyeyim, böyle sanki eve gelince ayağı içeriye girmiyor arkadaşlar bu kişinin. Çok fazla dediğim gibi dış etkenlerin etkisi altında kalıyor. Üçüncü kişinin etkisi altında kalıyor. Bugün nedense bu sayfamızda ben evliliğinde sıkıntı yaşayan izleyenlerimi hissettim, siz değerli izleyenlerim. Yuvanızı kurtarmak istiyorsunuz, ilişkinizi kurtarmak istiyorsunuz. Çünkü büyük bir emek vermişsiniz. Emeğinizin karşılığının bu olmaması gerektiğini düşünüyorsunuz. Sevmişsiniz, sadakat göstermişsiniz ama karşı tarafta nedense bunların hiçbirini uygulamıyor arkadaşlar. Sadakat desen yok, sevgi desen yok, ilgi desen yok. Ev bir şekilde sizin sırtınıza atılmış dönüyor. Çamaşırı yıkanıyor, yemeği pişiyor, ev temiz bir şekilde. Ama siz de böyle bir şekilde ilgi istiyorsunuz, sevgi istiyorsunuz, şefkat istiyorsunuz. Namusunuzla yuvanıza böyle sahip çıkmışsınız. Ama nedense böyle biraz duyarsız bir kişinin etkisinde devam eden bir evlilik, böyle ilgisiz bir kişinin etkisinde devam eden bir ilişki var. Özellikle böyle dış etkenler derken konuşmalara çok aldırış eden bir karakter bu. Herkesin dediğini dinliyor. Hani insan böyle herkesin dediğini dinler, yine kendi bildiğini okur ya. Bu kişi herkesin dediğini dinliyor. Her dinlediğinden bir şey kapıp onları uyguluyor. O diyor ki şöyle şöyle, böyle böyle. O da bunların etkisinde kalıyor. En ufak duyduğu bir şeyi büyütüp gelip size patlıyor. Problem olmayacak şeyleri problem yapıyor. Sizin arkadaşlar bunun için yapmanız gereken en büyük ama en büyük esmanız Ya Vedud. Rabbim beni ona karşı ısındır, kalbimi ona karşı ısındır, bana karşı sıcak baksın, güzel baksın, şirin olayım gözünde. Bana böyle kötü davranmasın niyetiyle arkadaşlar, niyetlerinizin arasına tabii kendiniz de ekleyebilirsiniz. Ya Vedud zikrini muhakkak ama muhakkak sürekli dinleyin arkadaşlar. Bakara suresi de sizin için çok önemli. Bunun için de böyle eğer böyle evliliğinde sıkıntı yaşayanlar ki kitabımıza yansımış arkadaşlar var. Bunlar böyle aşağı bu videonun altına yorum olarak belirtirse yapmaları gereken duaları söylemek, yazmak isterim arkadaşlar. Tabii genel bir fal olduğu için şimdi Kişiye özel olsa şunu şunu uygula derim. Ama tabii böyle şimdi bizi işi için dinleyen izleyenlerim de olabilir. Sağlığı için dinleyen izleyenlerim de olabilir. İşle ilgili arkadaşlar biraz böyle gelişmeler, hareketlenmeler olacak ama ya böyle çalışma saatleri ya böyle çalışmadaki koşullar size biraz uygun gelmeyebilir. Şartlarınızı biraz zorlayabilir. Ya kabul edip böyle gideceksiniz. Bir yerden başlayacaksınız. Buldukça değiştireceksiniz. Çünkü bekledikçe içe girme gibi bir durumunuz var. Küçücük deliğiniz büyüyebilir siz değerli izleyenlerim. Birinin vasıtasıyla bir işe umut etmişsiniz. Bir evrak vermişsiniz, bir kağıt vermişsiniz ama siz yine buna çok itimat etmeyin. Sürekli arayın, sorun. Ama böyle kendi gayretinizle, kendi emeğinizle bir yerden bir yere başvurmuşsunuz arkadaşlar. Buradan size haber gelecek. Rabbim inşallah yer ve yardımcınız olur siz değerli izleyenlerim. Şimdi 11 gün içerisinde bir şiddetli baş ağrısı olabilir, şiddetli boğaz ağrısı olabilir, şiddetli göğüs ağrısı ya da karın ağrısı çeken izleyenim var. Rabbim şifa versin arkadaşlar. Sanki böyle yedikleriyle, içtikleriyle ya da yaşadıkları stresle alakalı gibi görünüyor siz değerli izleyenlerim. 3 gün içerisinde böyle bir gidip geldiğiniz bir yol olacak. Bu size biraz iyi gelecek. Arkadaşlar şimdi bir de sırt ağrıları çeken izleyenimin de sırtla, yani kalktığı zaman, yürüdüğü zaman sırtınla bacağına ağrı vuran izleyenlerim var. Arkadaşlar üzerinize böyle bir kötü enerji yerleşmiş. Bu kötü enerji böyle vücudunuza yerleşmiş. Lütfen ama lütfen kendinizi bu kötü enerjiden kurtarın derim. Eğer bu kötü enerjiden kurtardığınız zaman bu eklem ağrılarınız, fiziken hissettiğiniz rahatsızlıklarınız üzerinizden bir nebze olsun azalacak. Gitmek istediğiniz uzun bir yol mu var? Böyle gideyim mi gitmeyeyim mi arasında bir kararsızsınız. Sanki böyle bir iki hafta içerisinde bu yolculuk gerçekleşmesi gerekiyor ama siz bir kararsızsınız. Ya da bir hanede böyle gitmenizi isteyen bir taraf var ya da istemeyen bir taraf var. Sanki biraz maddiyatla da bağlantılı olabilir ya da gideceğiniz kapı bulunduğunuz yerle arasında dağlar kadar fark olabilir. Bir yaşam koşulları, yaşam şartları iyi olmayabilir. Haneden biri gitme işte hasta olursun, ne bileyim çocukları hasta edersin ya da ne gerek var şimdi kış vakti masraf gibisinden diyebilir ama siz biraz sanki istikrarlı gibisiniz. Gitmek istiyorsunuz bu yola. Biraz böyle seslerin yükselmesi mümkün siz değerli izleyenlerim. 17 gün içerisinde bir haberiniz var. Böyle o kadar habere şaşıracaksınız ki tam 17 gün içerisinde olacak arkadaşlar. Bu haber size böyle bir hani ne derler ona tokat gibi geldi diyecek dersiniz ya hani böyle öyle diyeceksiniz siz değerli izleyenlerim. Kısa boylu şöyle 1.50 ile 1.65 arasında eğer böyle kardeşiniz varsa Oğlan kız fark etmiyor. Bundan bir sizin arkanızdan dedikodunuzu yaptığını duyacaksınız. Biraz buna üzüleceksiniz. Size çok iyi görünebilir, çok iyi gelebilir, çok iyi davranabilir ama arkadan da böyle sizden muzdarip olduğunu, evlatlarınızdan muzdarip olduğunu ya da böyle sürekli onun sırtında asalakmışsınız gibi olduğunu söyleyebilir. Siz bu durumdan biraz şikayetçi olduğunu söyleyecek. Siz de bu duruma şaşıracaksınız. Ya aramızda hiçbir şey yoktu. Ben bunun bu kadar kötü niyetli düşündüğünü hissetmedim. Bana yansıtmadı. Ya ben bu kadar mı hani bu kişiyi bezdirmişim, bıktırmışım deyip böyle aranızda bir duvar öreceksiniz. Hadi bakalım en kısa sürede böyle vakit kaybetmeden arkadaşlar sizlerin niyetini, o yine aynı şey yine çıktı siz değerli izleyenlerim. Niye sürekli bu çıkıyor? Borcu olanın okuması gereken ayet çıktı arkadaşlar. Son olarak bunu böyle okuyalım. Ya da ben bunu size bir not şeklinde videonun altına bırakayım siz değerli izleyenlerim. Borcu olan izleyenlerim okusun. Ve ben size ezberlediğim için eğer benim böyle dediklerimi de tekrarlarsanız size ben Türkçe bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şimdi siz değerli izleyenlerim niyetinizi tutun. Borcu olan izleyenlerim, ben bunu videomun altına bırakacağım bu ayeti. Allah'ım bana helalinden mal ihsan eyle ki haram kıldığın şeylerden uzak kalayım. Bana tükenmez hazinenden lütfeyle ki başkasına muhtaç olmayayım. Lütfen ama lütfen bunu böyle de zikretseniz Rabbim sizi zaten duyar bir şekilde arkadaşlar. Gönüller bir olsun. İlla hani Allahümme ekfini bi helalike an haramike ve agnani bi fatlike ammen sivak demenize de gerek yok. Yani gönüller bir olsun. Dilinizden dökülen duanızı Rabbim bir şekilde duysun. Allah'ım bana helalinden mal ihsan eyle ki haram kıldığın şeylerden uzak kalayım. Bana tükenmez hazinenden lütfeyle ki başkasına muhtaç olmayayım. Rabbim bana veren bu ezberi lütfen size de versin ki siz de böyle sıkıştığınız anda bu dualara böyle kolaylıkla sığının arkadaşlar. Hoşça kalın.